Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün e, Çanıllı Barajı'na geldik. Diğer adıyla Asartepe Barajı. Hedef balığımız perch. Bakalım şu an suyun e, kenarına doğru gidiyoruz. İnşallah iyi bir av olacak. Haydi rastgele. Su inanılmaz çekilmiş arkadaşlar. Şurası adanın olduğu yer. Buraya gelenler bilir. Yani adalığı kalmamış. Bildiğiniz dışarıda kalmış. Şuna bakın ya. Normalde küçücük bir adaydı. Evet arkadaşlar, bir tane aldım şu an. Çanıllı'da. Evet. Kafa atıyor. Fazla büyük değil gibi. Bakalım. Evet. En azından Göksu'dakilerden büyük. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Gene Göksu'da kullandığım avcı. Ee, Savage Gear'ın L R F takımından, setinden. Şöyle balığımıza da güzel bir poz verdirelim. Evet. Çok güzel bir balık. Salımını hemen gerçekleştiriyoruz. Evet, gitti. Aldım. Aldım, aldım, aldım. Bir tane daha geliyor. Hakikaten inanılmaz artmış yani buradaki popülasyon. Yani limitler gayet iyi ama ya. Yani fazla ufak gelmiyorlar. Şöyle göstereyim arkadaşlar gene. Dur. Evet. Muhteşem pörçümüz. Boyları da gayet iyi yani. Ufak değil. Hani ben yakala bırak olduğum için söylüyorum bunu. E, muhtemelen limit altıdır ama. Ya bir karış civarında balık. Şöyle salalım tekrar. Evet, gitti. Evet, vuruş aldık. Hadi. Hadi. Evet, aldım bu sefer. Evet. Oo, bu seferki biraz daha güzel. Gel bakalım. Evet arkadaşlar. Müthiş. Aşırı derecede e, perch popülasyonu artmış burada. Dur dur dur. Şişt, şişt, şişt.
Evet arkadaşlar, müthiş bir perch. Limitte muhtemelen. Tam anlayamadım ama yanımda mezuram da yok. Öyle geçerken karnı da bayağı şiş. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Evet, salımını gerçekleştiriyoruz. Evet, bir vuruş daha aldım. Hadi bırakma takibi. Önümde muhtemelen sürü var. Bayağı da zarar verdiler silikona. Muhtemelen silikon mu yırtıldı acaba? Yok, silikon yerinde duruyor. Aynı yere tekrar atış yapıyorum. İnanılmaz da oynak var arkadaşlar. Akşam suyuna geldim. Yani inanılmaz derecede bir oynak var. Bayağı artmış perch'ün popülasyonu burada. Evet arkadaşlar, şarjım azaldı GoPro'nun. O yüzden vuruş anını yakalayamayabiliriz. Sadece tuttuğumda açacağım GoPro'yu. İyi seyirler. Şu an geliyor. Ah, kaçtı. <laughs> Neyse, zaten salacaktık. Evet, bir tane daha aldım arkadaşlar. Bu seferki biraz iyi. Bayağı kafa atıyor. Aha, bıraktı. Bıraktı. İnanılmaz. Vallahi inanılmaz. Çok güzeldi be. Çok iyiydi ya. Neyse bakalım. Bayağı balık var arkadaşlar. Güzel bir video olacak. Evet arkadaşlar, güzel bir av oldu. on altıya yakın balık yakaladım. Ama fazla hepsini çekemedim. Yani GoPro videoda da söylediğim gibi GoPro'nun şarjı bitti. Maalesef. Şu anda da geri dönüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.